Merhabalar, bugün İstanbul Sözleşmesi'nden çekilme kararının, bu haksız hukuka aykırı kararın sivil toplum tarafından Kadın Dayanışma Vakfı, Ankara Kadın Dayanışma, Mor Çatı ve Kadın İnsan Hakları gibi sivil toplum, yani sahada kadınlarla çalışan e, dernek ve vakıfların çoğunlukla olduğu, yanı sıra bazı baroların da e, ve bazı e, kişilerin de başvurularına ilişkin davalı duruşmalarını e, bugün gerçekleştirdik. E, reddi hakim talebi oldu çünkü daha önce açıklanan kararlarda da imzası olan hakimler ve de bizzat başkan e, bu duruşmada da yer almıştı, bu heyette de. O nedenle bu konuda reddi hakim talebinde bulunuldu. E, Kadınlar, kadın avukatlar e, her zaman olduğu gibi İstanbul Sözleşmesi'nden çekilme kararı ne kadar e, hukuka aykırı olduğu kadar e, insan hakkı ihlallerine, yaşam hakkı ihlaline de sebep olduğunu e, tekrar tekrar dile getirdiler. E, ve sonrasında da bir e, talebi, Mor Çatı'nın bir talebi hakim e, başkan tarafından reddedildiğinde başkan şöyle bir cevap verdi. E, daha sonra bunu bozma sebebi yaparsınız dedi. Bu da ihsası rey dediğimiz, yani hakimin aslında görüşünü açıklaması anlamına geliyor. Bunun üzerine de tekrar söz verildiğinde e, davacı taraflar çok haklı olarak hakimin e, reddi müessesesini tekrar talep ettiler. Çünkü açıkça davayı reddedeceğini aslında e, belirtmiş oldu. E, dolayısıyla buna tabii ki tepkiliyiz. Hani çok farklı bir şey beklememek e, durumunda olmaktan yana da bu dev hukuka aykırılığa rağmen e, öfkeliyiz, üzgünüz e, ama e, bu mücadeleden de her zaman olduğu gibi yine güçlenerek çıkıyoruz. Bir aradayız. Burada birçok şehirden gelen kadın avukatlar, hukukçular, e, dernek mensubu kadınlar, kadınlar hep birlikteyiz. E, buradan yine güçlenerek e, çıkıyoruz, çıkmaya devam ediyoruz ve erinde gecinde e, sözleşmemizi de haklarımızı da söke söke hep olduğu gibi geri alacağız.